Türkiye'nin açık ara en büyük enternasyonel popstarı Tarkan, doksanların hemen başında pop müziğin atılıma geçtiği dönemde sansasyonel bir çıkış yaptı ve çıtayı daima yukarı taşıyarak ülke sınırlarında eşi benzeri görülmemiş bir başarıya ulaştı. Erotik imajı ve oynak sahne performanslarıyla basmakalıp erkek şarkıcı figürünü derinden sarsan Tarkan, popstarlığın sınırlarını yeniden çizerek müzik endüstrisinin en etkili isimlerinden biri haline geldi. Namelerin eksik olmadığı kışkırtıcı bir ses tonuyla seslendirdiği Doğu-Batı sentezi şarkıları yediden yetmişe herkese hitap ederek popüler kültürün en birleştirici öğeleri arasında yerini aldı. İstikrarla sürdürdüğü müzik yolculuğu sırasında ayağına takılan taşlara düşüp yorulmadı ve her seferinde daha güçlü bir şekilde ayağa kalkarak zirveye adını altın harflerle yazdırdı. Bu seride Megastar'ın şanslı ve olaylı çıkışını, ardından beklenmedik bir anda gelen dünya starlığını ve başına gelen linç girişimlerini nasıl başarıyla atlattığını inceliyoruz. Hüp diye içinize çekeceğiniz bu mega seriyi sakın kaçırmayın.